Selamlar arkadaşlar. Şimdi e, borsada biraz e, şöyle gösterelim portföyü de. E, borsada biraz e, azaltma yaptık. Artık sağlam yerlerde pozisyon almaya başladık. Yani dolarda ve nakitte. Yani zarar etmeyeceğimiz yerlerde pozisyon almaya başladık. E, şimdi size ne demiştik? İşte yedi nokta üçlerdeydi. yedi nokta üçlerden on birlere gelmişti. İyi bir kazanç üç dört ayda sağlamıştık. Onun için kazancı sağladıktan sonra biraz geri çekilmek daha mantıklı diye düşünmeye başlamıştık. Evet, sepetimizde de doğru düzgün bir hisse kalmadı. Bir tek e, Sinpaş, Sinpaş'a yöneldik. Aslında o da yoktu da sonradan yeni ekledik onu. O şekilde o kalsın diye düşünüyoruz. Bakalım. O Sinpaş e, sepette kalsın arkadaşlar. E, yani borsada azalttık. Her şeyi azalttık. Şimdi e, tabii ki biz burada kazanırken e, portföye baktığımız zaman şurada yönettiğimiz paradan kazanırken buradaki para ne oluyor? Onun da bilgisini verelim arkadaşlar. Taşıt ne oluyor, konut ne oluyor, arsa ne oluyor? Onun da bilgisini verelim. Tabii sadece bendeki değil, sizdeki de aynı arkadaşlar. Yani sizin arsanızda, sizin konutunuzda e, benzer oranda değişiyor. Sizin aracınızda benzer oranda değişiyor. E, şimdi bakalım. Bakın size son zamanlarda ciddi konut diye videolar yapmışım. Bakın şöyle bir ge-, geçmişe doğru bakalım. Yani çok uzağa gitmeyelim. Yani iki bin yirmi üç Ocak'tan beri, e, hatta Ocak başlangıcında borsaya ara verdiğimde konutla ilgili bilgilendirici videolar yaptım. E, ilk başta dedim ki yani saçma sapan bir konut kampanyası görmedim. İşte bu faiz oranları gerçekte var mı? Öyle bir faizin olmadığını herkes anladı. Ali Cengiz oyna-, oynanıyor diye. E, gelinen nokta çok acı demiştik. Ancak daha acılarını gördük arkadaşlar. Çünkü ondan sonra bir de deprem gördük. Yani gelinen nokta çok acı demiştik. Ha, iki bin yirmi üçte tahminler yaptık. Ne dedik? Ne dedik arkadaşlar? Ocak ayında tahminler yaptık. Ne dedik? Bakın, konut analizi dedim. iki bin yirmi üç konut analizi. Yani iki bin yirmi iki Eylül'de de yaptım. Yani iki bin yirmi iki Eylül'de yaptım. altı aylık olur. Eylül Ekim'de yaptım. altı ay. iki bin yirmi üçün başlarında Şubat, Mart'a kadar en fazla. Ancak iki bin yirmi üçün de başında yaptığım şey bir altı ay daha gider.
Yani bir sene gidemiyor arkadaşlar. Bir tahmin yapıyoruz, bir sene gidemiyor. Niye? Türkiye'de hiçbir şeyin öngörüsü yok. Yani bir sene çok şey değişiyor. Yani böyle enflasyonun böyle gittiği, böyle indiği bir ülkedeyiz biz şu an. İşte böyle gittiği ülkede en fazla altı aylık tahmin yaparsın. O da işte orada gider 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 altı ay sonra ondan sonra dönüşe yapar. Anlatabiliyor muyum? Yani sen gidersin bir senelik tahmin yaparsan enflasyon böyle gider, sonra bir gelir geldiği noktaya geri dönmüş olur. O tahminin tutmaz. Yani çok ciddi e, değişiklik gösteren bir ülkedeyiz. Her şeyin değişiyor. Bakalım e, yakın zamanda e, iki bin yirmi üç ne altı ay önce yaptığımız enflasyon analizi nasıl? Şu an bakıyoruz. iki bin yirmi üç konut analizi, dolar, inşaat malzemesi ve enflasyonla birlikte konut fiyatları artacak. Bakın konut analizi iki bin yirmi üç diyorum, yani önümüzdeki süreç. Önümüzdeki süreç ne demek? altı ay sonraya bak. Ne zaman? Bugüne bak demek istiyorum. Bugüne baktık. Geldik. Yaşadık bugünleri. Ne oldu? İnşaat malzemesi arttı mı arkadaşlar? Arttı. Arttı. İnşaat malzemesi arttı mı? Arttı. Enflasyonla birlikte enflasyon artıyor mu? Artıyor. Konut fiyatları artacak demişim. Bakın burada hem dolar var, hem inşaat malzeme, hem enflasyon var. Bakın dolar arttı mı? Arttı. Ciddi bir şekilde yüzde kırk kadar arttı. İnşaat malzemesi arttı mı? Arttı. Enflasyon arttı mı? Yani enflasyon oranında işçilere zam yapılıyor. Ancak işçilere yapılan zam enflasyon oranının çok üstüne çıktı. Çünkü deprem olduğu için e, konut yapan işçiler e, belli bölgelere yoğunlaştı. Artık işçi de bulunamıyor. Adamlar metrekare ücretlerini bir anda bir ayda yüzde yüz arttırdılar. İstiyorsan diyor. Bir de yapacağım ama diyor bir ay iki ay sonraya ben sana mühlet veriyorum. Sıram çok diyor. Çünkü insanların birçoğu deprem bölgesine gitti. Orada inşaat yapmaya çalışıyorlar. Anladınız mı? Yani biz ne dediysek sene başında hepsi inşaat malzemeleri az arttı. Yani az arttı dedim e, işçiliğe göre işçilik bir ayda yüzde yüz, e, Ocak'ta da bir yüzde elli artmıştır zannediyorsam asgari ücret kadar. E şimdi bir daha kafalarına göre arttırdılar. Dolayısıyla arkadaşlar bizim istediğimiz gibi gidiyor ya her şey. Bizim istediğimiz, yani biz ne istiyoruz? Yani konut fiyatları artmıyor. Tamam. Konut fiyatları artmıyor. Ancak ne artıyor? Enflasyon artıyor. Dolar arttıkça enflasyon daha da artacak. İşçilik artıyor. Konut işçiliği artıyor. Niye artıyor konut işçiliği? Adamlar deprem bölgesine gitti. Yani işçi yok ortada. Yani anlatabiliyor muyum? E peki sen her şeyin fiyatı artarsa bu şekilde ne olacak? Konutu ortaya çıkarma maliyetin artacak.
Bir de nasıl artar bu işler? E, sen faizi yükseltirsen kardeşim, insanlar konutu ortaya çıkaramadıkça konuta özlem daha da artacak. Yani konut e, daha da bulunmaz hale gelecek. Anlatabiliyor muyum? Yani ekonomi bozuldukça aslında konutun e, şeyi daha da azalıyor. Yani arz olmuyor. Dolayısıyla faizler yükseliyor. Yani ekonomi bozuldu dedim. Faizler yükseliyor. Mesela faiz, size bilgi vereyim. Kredi diyelim. Yani çok şey öteye gitmenize gerek yok. Ee, kredi çekeceğim diyelim. Konut kredisi. Bakın burada hepsi var. bir milyon T L on yıllık çekeceğim bakalım. Hangi banka kaçtan veriyor? Bakın üçten veriyor. Bu yalan demek ki. Bu üç, bu iki nokta otuz dokuz diyor ama şimdi bunun detayında der ki bu der en düşük bilmem ne der. Yalan söyler. Bakın bu iki nokta seksen beş diyor. Bu niye iki nokta? Bu iki nokta dokuz diyor. Yani kümelenmiş şeyleri iki seksen dokuz, iki nokta dokuz civarında kümelenmiş bir şey var. Bu da iki otuz dokuz diyor. Yani bu diyecek ki şimdi sen gidince çekmeye diyecek ki senin diyecek ben diyecek kredi notuna bakıyorum işte bin dokuz yüz olana vereceğim bunu bu orandan diyecek. bin dokuz yüz kimsenin yok ki zaten kredi notu. Yani saçma sapan şeyler. Hadi bakın iki doksan üç, iki sekiz. Yani demek ki bunlar buradaysa bu niye böyle düşük? Demek ki bir şey var arkadaşlar. Halkbank e, oranlarına, Devlet Bankası oranlarına baktığımızda da yüzde iki gözüküyor. yüzde ikiden konut kredisi veriyorlar demek ki şu an. Tabii detayını bilmiyorum. Ne kadar veriyorlar, kaç para veriyorlar onu bilmiyorum ama yüzde iki civarında faiz oranları. Tamam. Şimdi yüzde iki faiz oranı arkadaşlar yüksek bir oran. Evet, o yüzde iki yüzde bire düşerse konut fiyatı yüzde otuz daha artar. Konut fiyatı daha artar. E biz konuta yatırım yaptığımız için bizim konutlar daha da artacak. E peki dolar arttı, inşaat maliyetleri arttı, işçilikler arttı. Oradan da artacak arkadaşlar. Yani faizi yüksek tutuyorlar şu an yüzde üç civarında. Faizi yüksek tuttukları için konut fiyatları baskılanıyor. Yapacak bir şey yok. Bugün baskılarsın, yarın baskılarsın. Yani sen üretebiliyor musun? Faizler yüksek olduğu için müteahhitler girişemiyor bile bu işe. Üretim az, faiz yüksek. Dolayısıyla yani üretiliyorsa bile İstanbul gibi yerlerde, büyük yerlerde üretilir ya da deniz kenarlarında paranın çok döndüğü yerlerde. Çünkü maliyet sürekli arttıkça insanlar maliyetini karşılayamayacak bir noktada. Dolayısıyla arkadaşlar bizim istediğimiz gibi gidiyor işler. Hiçbir şekilde şey yapmamak gerekiyor. Ha, şu an dersin ki ya ben bir milyon liralık işte bir artı birim olacağına ben bu bir milyonunu faize koysam üç ayda yüz bin kazanıyorum zaten. Ne yapayım ben altı bin liralık kirayı diyebilirsin. Evet, tercih meselesi. Tabii ki onlar şu an satmaya çalışıyor. Niye? E, çünkü yüksek faiz alacak adam. İşte bu düşük fiyattan konut alınma zamanı bugün. Yani bir milyon liraya var mıydı orada?
Konut alınma zamanı bugün arkadaşlar. Bakın burada e, bizim kaydettiğimiz yerde ev diyor. Bakın Buca ev diyor. Konut alma zamanı bugün. Fiyatları baskılayıp işte bir milyon liraya bir artı bir alırsanız e, büyük şehirlerde daha güzel olur. Niye? Artık bir fiyat baskılaması gözükmeye başladı. Konutta gözüküyor arkadaşlar. Şimdi neyse. Dedik ki konut yakıp geçti ama daha güzel günleriniz. Mart ayına gelmişik. Yani bu, bu kadarla bitmeyecek dedik. Yani gelecekte yirmi yıllık kredilerle ödeyeceksiniz artık o aldığınız. Yani on yıllık krediler yetmeyecek dedik. Öyle olacak arkadaşlar. Yani daha güzel günleriniz dedik. Tabii güzel günleri. Niye? Adamlar bir ayda kendi işçiliğini yüzde yüz arttırdı. Ama ev sahibinin senede yüzde yirmi beş arttıra, arttıramazsın diye yüzde yirmi beş arttırman gerekiyor diye zorla kanun çıkartıyorlar. Onu anlamıyorum ben. Ev sahibi kiranı yüzde yirmi beşin üzerinde arttıramazsın diyor. Ancak o evi yapacak işçiler bir ayda kendi çalışma ücretlerine kendi kendilerine yüzde yüz arttırdılar. Demek ki isteyince oluyormuş arkadaşlar. Ev sahipleri de isterlerse belki onlar da yüzde yirmi beşten fazla arttırırlar. Konut değerleme raporu vardı Mart ayında. Konut değerleme raporu Mart ayından arkadaşlar Ağustos ayına kadar bir projeksiyon sunuyordu. Biz de o projeksiyonu sizinle paylaşmıştık. O projeksiyonu bakın şu projeksiyonu sizinle paylaşmıştık. Demiştik ki bakın Ocak, Şubat, Mart. Mart'ta yirmi iki bin metrekaresi, Ağustos'ta yirmi sekiz bin. Ne oluyor? altı bin lira değişiyor arkadaşlar. Bu benim evimin civarı altı bin lira değişiyor. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. beş ayda altı bin lira değişiyor. E şimdi altı bin çarpı yüz yetmiş metrekare derseniz beş altı ayda bir milyon lira fiyat değişimi var gözüküyor. Ama o da değil, şey yani daha fazla artıyor. Yani bunun tahmini şeyiydi bu. Şu an enflasyon yüksek olduğu için o artışlar daha fazla olacak. Yani şu an satılır mı? Satılmayabilir. Ancak satılacağı günler gelecektir. Tamam mı? Yani bu işler böyle arkadaşlar. Ne yaptık ya? Yanlış yere geldik. Konut dedik. Evet. Bakın değerleme raporu.
Daha önce böyle yüksek faiz ortamında konut sattığımı anlatmıştım. Yüksek faiz ortamında konut satınca arkadaşlar kesinlikle öyle bir hata yapmayın. Yüksek faiz ortamında konut alınır. Ve sattık. Ondan sonra sattıktan sonra faizler düştüğünde konut fiyatları ikiye katlandığında biz ortada kalmıştık. Öyle bir hata iki bin on sekizde yapmıştık arkadaşlar. Onun için o hatayı yaptığımız için artık akıllandık. Paramızın birçoğunu konutta arsaya çevirdik. E şu an e, enflasyon yükseliyor. Konut arsa fiyatı yükseliyor. Satacaksın. Satamıyorsun. Niye? Bir mal yükseliyorsa satılmaz. Bir mal yükseliyor. Mesela araç. Araç fiyatı yükseliyor. Satılmaz, satılmaz. Yani işte kar yaptım diyorsun. Kar yapacağım, satacağım diyorsun. E satarsan bir daha almaya gittiğin zaman üç beş ay sonra daha yüksek fiyat olacağı için sen kar yapamazsın. Daha zararını alırsın. Yani üç yüz elli bin liraya arabanı satarsın. üç ay beklersin. dört yüz elli, dört yüz bine zorla alırsın. Aynı denkli aracı. Niye? Piyasa yükseliyor. Anlatabiliyor muyum? Piyasa yükselirken o mal satılmaz. Biz de işte biriktirdik, biriktirdik. E, ondan sonra piyasa yükselmeye başlayınca satamadık. Normalde satıyorduk. Yani dükkan sattım, konut sattım, alım satım yapıyordum. Piyasa e, uygunken. E, piyasa yükselmeye başladı, konut fiyatları artıyor. E, satarsan e, bir daha bir şey almaya kalktın mı daha yüksekten alacaksın kardeşim. Tamam mı? Onu şey yapalım. Temmuz üç iki bin yirmi üç asgari ücret tahminim on bir bin demişim. Onu da açtı da. Konut fiyatları neden artıyor? Gelecekte konut fiyatı, faizler, enflasyon, asgari ücret belirleyecek. Ne demişim ben? Gelecekteki konut fiyatını faizler, evet faizlerin yüksek, yükselmesi, düşmesi, enflasyon, evet herkese verilen zamlar enflasyona neden olacak demiştik. Ayrıca vergiler geldi. Sonra asgari ücret. Asgari ücret de enflasyona neden oluyor arkadaşlar. Ayrıca vergiler geldi, zamlar geldi, yağmur oldu, yağdı. Bakın enflasyon olan neydi? İşte herkese zam vermek enflasyon yapıyordu. İşte doların artışı enflasyon yapıyordu. İşte asgari ücret gibi şeylere zam yapmak çok ciddi enflasyon. Her şeye enflasyon yapıyor arkadaşlar. Yani sen istediğin kadar zam ver. İstediğin kadar işçiye, herkese para dağıt, emekliye para. Bu paralar piyasaya geldiği zaman mallar artmadığı için, paralar piyasada çok arttığı için malların fiyatı artacak. O da enflasyondur işte. Dolayısıyla e, malların fiyatı artması demek evin de fiyatı artması, işte şekerin de fiyatı artması, tuvalet kağıdının da fiyatı artması. E bir de vergi arttırdı şu an devletimiz. Vergileri arttırmak, bu da enflasyonu arttırıcı bir neden. Dolayısıyla aslında enflasyonu arttırmak istiyorlar. Enflasyonu düşürmek isteyen yok ortada.
Yani bunlar enflasyonu arttırmak istiyorlar. Ve biz de zaten size bunu söylüyorduk. Yani aslında enflasyonla mücadele var. Yok arkadaş, enflasyonun yükselmesi için mücadele ediyorlar. Düşürmek için değil. Bakın bugün on beş Haziran'da da açıklamış bunları. Hani bazı insanlar diyor ya ben bakıyorum diyor konut fiyatları düşmüyor, işte sitede bakıyorum. Ya yanlış bakıyorsun kardeşim. Yani konut fiyatı adamın üç milyon oraya altmış altı milyon yazıyor. Orada sabit tutuyor. Sıkısınca beş buçuk milyon yazıyor. Sen zannediyorsun ki düşürmüş. Piyasayı bilmiyorsun. Piyasayı bilmediğin için düştüğünü zannediyorsun ya da durgunluğa girdi zannediyorsun. Ha, durgunluk var. Ancak yani ederine yazdığın zaman hemen gider. Hiç öyle değil. Yani fiyatının ederini iki katına yazıyor bizim insanlar. Oradan satılmasını istiyor. Ondan sonra satılmayınca e, durgunluk oldu diyor. Sen ederini yaz bakalım durgunluk oluyor mu? Yine müşterisi çıkar yani. Ederini yazmıyoruz şu an biz ne yazık ki. Enflasyon, asgari ücret, faiz ilişkisini anlatıyoruz. Lütfen anlayın demiş. Bakın bunların hepsi çok önemli. Niye? Mesela faizleri çok arttırırsan o ilişki kopar. Konut bacağıyla yani konut yani konutu e, bir masa olarak düşünseniz enflasyon, asgari ücret, faiz bunları bacakları olarak düşünseniz mesela faizi çok arttırırsan kardeşim artık o bacak görevini yapamaz. Yani çok düşürsen de yapamaz, çok arttırsan da yapamaz. Anlatabiliyor muyum? Niye? İşte faiz diyelim şu an yüzde iki. Ona göre konutun fiyatı düşüyor. Ya da düş, yani enflasyon sürekli olduğu için konut fiyatı sabit kalabilir ama yani aslında düşmesine de gerek yok. Çünkü çok, enflasyon bacağı daha hızlı olduğu için bu sefer fiyatı sabit belli bir süre kalıyor. Niye? Faizi arttırdığın için. Ancak faizi düşürünce bu sefer fiyat yine üst tarafa gitmeye çalışıyor. Asgari ücret enflasyona neden oluyor. Enflasyon kendi kendine bir bela zaten. İşte doların artması kendi kendine geliyor. Asgari ücret gibi ücretlere de arttır. Yani nasıl oluyor? Arkadaşım asgari ücret devletin belirlediği bir ücret. Yani iş, işveren diyor ki kardeşim şu kadar maaş vereceğim. İşveren de diyor param yok. E ben basıp veririm sana diyor. Yani devlet yine basıp veriyor. Yani sen zannediyorsun özel sektör o asgari ücret. Hayır. Devlet para basıyor, veriyor. Al diyor sana borç düşük faizden. Al işçilerine öde. E, adamın kendi parası ne olacak? O da faizde ya da başka yerde ekstra. Yani adam e, asıl parası olsa bile yine devletten borç almayı isteyecek. Yani devlet o asgari ücreti ayarladıktan sonra arkadaşlar yani özel ödüyor. Nasıl olsa devletin değil değil yani. Yani şöyle düşünün. O asgari ücret, o asgari ücretle çalışan adamın gittiği noktadan itibaren o piyasa, o para birikmeyecek.
Anladınız mı? Yani asgari ücret alan bir adam ay sonuna kadar onu harcar. Ya kiradır ya ihtiyaçtır. O adam o parayı biriktirmez. O adam o parayı biriktirmeyecekse, o para piyasaya girecekse arkadaşım o enflasyonu oluşturacak. Anlatabiliyor muyum? Yani sen asgari ücreti piyasadaki ürün, ürettiğin üründen fazla arttırırsan enflasyon olur. Yani yüzde üç ürün üretiyorsun yıllık bazda, yüzde üç arttırıyorsun ürünlerini. Asgari ücreti yüzde yüz on arttırıyorsun. Bütün ücretleri böyle arttırıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki piyasaya bu kadar para girecek ama insanlar ürünlerine zam yapmasın diyorsun. Böyle olmuyor işte. Dolayısıyla bunun detayı var. İşte bunların oranları var. Faiz ilişkisi, faizi çok arttırırsan bağımsızlaşır. İşte enflasyon da böyledir. Yani enflasyon da çok olursa bağımsızlaşır konut fiyatı. Niye? Artık onun da bir bağı kopar yani. Anlatabiliyor muyum? Yani artık yani alım satım olmaz, mantık olmaz arada. Enflasyon ama bu TÜİK'in enflasyonu değil arkadaşlar. Bu bildiğin piyasa enflasyonu bağı. Hepsinin bir oranı var. Hepsi bir oranda olduğu zaman birbiriyle bağlantı oluyor. Bu oranlar kaybolduğu zaman bağlantı kopuyor arkadaşlar. Yani telefonda hat kopması gibi bir şey bu. Yani enflasyonu da çok arttırırsanız, yani mesela ne oldu? iki bin yirmide yüzde yüz doksana kadar indi. Sonra yüzde yüz yirmilerden yüzde yüz doksana kadar çıktı. Sonra yüzde yüz yirmilere gitti. Yani işte ne oldu bu? Sen gidip de bu yüzde yüz seksen beşlik enflasyon enflasyon budur diyemezsin. E yüzde yüz yirmiye de geldiğinde budur diyemezsin. Ha ne olur? Onun bir enflasyonun ortalaması vardır değil mi? İşte o ortalamada olur konut fiyatı. Hani diyorum ya, sen enflasyonu çok çok hızlı arttırdın. Artık bağı kopartıyorsun. Yani bunu yüzde yüz yirmiden yüzde yüz seksenlere kadar arttırırsan bağı kopartıyorsun. Ancak şöyle olursa mesela enflasyon beş altı aydır yüzde yüz on civarında gidiyor. Artık bir bağ oluşmaya başlıyor. Yani mantık oluşmaya. Ama şimdi yüzde yüz ondan yüzde yüz otuzlar, yüz kırklara çıkarsa, yüz ellilere çıkarsa o zaman geçmiş olsun, yine bir bağ koptu deriz. Anlatabiliyor muyum? Yani bunların hepsinde, hepsinde bir bakın inşaat işçilik ücretlerine zam yapıldı demin. Yani yine tahminlerimiz tuttu. Ne zaman? Ocak'taki tahminlerimiz yine tuttu arkadaşlar. Ne yazık ki başkaları konutu olmayan insanlar için hayat daha zor olacak. Konutu olanlar için hayat daha kolay olacak arkadaşlar. Niye? Ee, böyle olacak. Bakın şurada, şurada size video yapmışım yirmi beş Ekim iki bin Konutsuz kalan yanacak demiş. Yani hani bir tane kendi konutun varsa iyi yine. Ama e, konutsuz kalan yanacak demişim. Ultra enflasyon demişim. Yani yüzde yüz seksenlere vurdu o zaman. Ultra enflasyon, e, kredi kredi veriyorsun. E, kredi parasal genişleme demek. Ultra enflasyona çıktık iki bin yirmi ikide. Bu sene yine iki bin yirmideki gibi enflasyona gaz verdik şu an arkadaşlar. Vallahi verdik yani. Şu an enflasyonu var olan bir enflasyona gaz verdik. Nereye gider bilmiyorum. Onun videosunu daha sonra yaparız. Ama, ama yine bir gaz verdik yani. Bugünlerde yine bir gaz verdik. Hem dolardan verdik hem vergilerden verdik. Oradan verdik, buradan verdik. Ee, yani şimdi bir hasar, hasar tespit yapmak lazım arkadaşlar. Yani bu hasar tespit ne demek? Yani bu hasar tespit yapılması gerekiyor. Evet. Yani ciddi bir hasar var şu an ortada. Onun tespitini yapılması gerekiyor. İşte ne kadar enflasyon olarak bize geri dönecek bu? İşte işçi zamları, o zamlar, bu zamlar, doların artması, E Y T'liler, bunların hepsi bir hasar verdi sisteme. Bu sistem insanlara bu hasarı yansıtacak. Ama ne oranda yansıtacak? Yani bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani özel olarak hani oturup hani daha da zam gelecek mi? Bunlar bak oturup bakılıp incelenip ondan sonra bir video çekmek lazım. Yani geçen sene bizim enflasyon tahminlerimiz enflasyon tahminlerimiz oldu. Bakın geçen sene ne, nerelerde oldu? Bakın geçen sene bakalım. Evet bakın iki bin yirmi üç ayına iki bin yirmi üç Eylül Ekim enflasyon ve konut tahminlerim demişim. Yani iki bin yirmi üç Eylül Ekim'de enflasyon ne olur, konut ne olur tahmin etmişim ve bundan ne demişim. Yani bu çok ciddi bir tahmindi. Yani bir sene sonrasını tahmin etmeye çalışmak Türkiye'de çok zordur. Ama biz bunu tahmin etmeye o günden şey yaptık, çalıştık ama e, konut artış oranı minimum yüzde yüz dedim ben. Normalde enflasyonla paralel gider. Niye enflasyonla paralel gidemeyecek? Çünkü faiz oranlarının arttırılacağını biliyordum. Oradan bir ilişki kopacaktı. yüzde yüz, yüzde otuz, yüzde kırk bir ilişki faiz oranları yüksek olduğu için e, enflasyonla beraber birebir gidemeyecekti. Yine aynı o şekilde oldu. Faiz oranlarından dolayı bir kopukluk oldu. Enflasyonla birebir gidemiyor. Yani enflasyon şu an yüzde yüz on civarında arkadaşlar. Ancak benim Eylül, Ekim gibi tahminim yüzde yüz otuz ile yüzde yüz elli arası olur diye bir tahmin etmişim.
Şimdi şu an yine o tahminimin üstüne çıkabilir. Niye? Çünkü artık herkese zamlar verildi. Bu zamları bilmiyorduk. O gün dört Kasım iki bin yirmi ikide bilmiyorduk bu kadar zam verileceğini, herkesi emekli edileceğini bilmiyorduk. Ondan sonra böyle depremi bilmiyorduk. Ondan sonra işte acayip vergiler çıktı ortaya şu an. Cep telefonundan tutun bir sürü vergi çıktı. Bunları bilmiyorduk arkadaşlar. Tabii bu oranlar işin içine girdiği zaman bir iki ay sonra Eylül, Ekim'e geldiğimiz zaman yüzde yüz otuz ile yüzde yüz ellinin üstüne atabilir bu. Yani bu yüzde yüz otuz artık az kaldı, az gelmeye başladı. Bunun üzerine de atabilir. iki bin yirmi ikideki gibi yüzde yüz seksenlere doğru da gidebilir arkadaşlar. Dolayısıyla o günkü yaptığımız analizler çok tutarlı. İnsanlar ne diyordu? Ya olmayacak, çok şişti, balon oldu, düştü. Yani senelerdir söylüyorlar. Bakın iki bin yirmide söylediler. sıfır doksan dokuz, sıfır altmış yedi faizler verdi devlet. Onları almadılar. Bunlar balon dediler. Konut balon dediler. yirmi birde, yirmi ikide dilleri yandı. Yine balon diye. iki bin yirmi ikinin sonunda felekleri şaştı. iki bin yirmi üçte zaten biz istesek de artık alamayız moduna girdiler. Yani halen balon demeye çalışıyorlar. Ancak arka taraftan gelen inşaat maliyetleri, işçilik ücretleri, dolar T L artış, bunları göz önünde bulundurduğumuzda önden giden zam yapılmış konut fiyatlarını destekler nitelikte arkadan gelen konut maliyetlerinin çok ciddi arttırıcı bir etki etmen var. Şimdi bu birbirine kavuşacak. Yani belki fiyatlar önceden hızlıca arttı ama maliyetler de çok hızlı gelmeye başladı son bir iki ayda. E şimdi bu bunu dengeledikten sonra balon yine denmeyecek arkadaşlar. Dolayısıyla evet, bakın o günler çok ciddi enflasyon oluyordu. Ne diyorduk size? Konut manipülasyonu devam ediyor diyorduk. Enflasyondan tokat gibi cevap. Ya bakın enflasyon çok hızlı gidiyor. Konutta manipülasyona dikkat edin diyorduk geçen sene. Geçen sene yazın konut fiyatı düşmeyecek. Kesinlikle kim ne derse, ister hükümet desin ister kim ne derse, konut yani konut almaktan vazgeçen insanlar ileride sıkıntılı duruma düşecek. Yani ne yaptık? Bakın hedefleri de vermiştik. Ne diyor? on kat getiri. onla çarpacağız diyorduk konutlarda. Nerede? üç yılda on kat getiri. üç yılda onla çarpacağız diyorduk. Evet, o şekilde çarptık yani. Bir sıkıntı olmadı. Herkese iyi günler.